Verdiği bir röportajda "İnanın yolda yürümek istemiyorum...Rahatsız oluyorum...Neler demiyorlar ki? Salak adam, aa aptala bakın, Geri zekalı, küfür edenler, hakaret edenler, tükürüp kaçanlar...Öyle sanıyorum ki şöhretin bedelini benim kadar çeken yoktur" diyecekti. Hayat hikayesinin bugünkü konuğu Yeşilçam'da bahçıvan ve uşak rolleriyle hafızalara kazınan sinema oyuncusu Cevat Kurtuluş. Usta oyuncu 20 Haziran 1922'de kıdemli yüzbaşı Necati Kurtuluş'un oğlu olarak Ankara'da dünyaya gelecekti. İzmir İnönü Lisesi'ni bitiren Kurtuluş, 1943'te Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girdi. Sesi çok beğenilen sanatçıyı tiyatro ve opera bölümüne aldılar. Kurtuluş opera korosunda bariton olarak söylemeye başladı ve birçok oyunda rol aldı. Operada Genç Osman ve 1. Mustafa gibi padişahları canlandıran usta oyuncu, Yanlış Yanlış Üstüne, Haydutluk, Kibarlık Budalası ve 3. Selim gibi oyunlarda ve Yarasa ile Satılmış Nişanlı operetlerinde yer aldı. Sanat hayatına daha öğrenciyken başlayan Cevat Kurtuluş, dönemin ünlü sanatçıları, siyasileri ve tanınmış kişilerin taklitlerini yapıyordu. Kısa sürede başarılı bir taklitçi olan sanatçı, o dönem sahnede taklit kralı unvanını almıştı. Kurtuluş, yıllar sonra verdiği bir röportajda taklitçiliğe nasıl başladığını, "Çocukluk yıllarımda sessiz sinema vardı. Mimikler ön plandaydı. Eve döndüğümde izlediğim sanatçıyı taklit eder, saatlerce ayna önünden ayrılmazdım. Zamanla kendim tipler oluşturmaya başladım" sözleriyle anlatmıştı. Kurtuluş 1947'de Ankara'dan İstanbul'a taşındı ve aynı yıl Ferdi Tayfur'un yönetmenliğini üstlendiği Kerim'in Çilesi filmiyle sinemaya adımını attı. İyi bir sinema ve tiyatro oyuncusu olan Cevat Kurtuluş, rol aldığı filmlerde kısa ama etkili rollerde oynadı. Yeşilçam'da kendisine aynı roller verilen sanatçı bu durumdan rahatsızlık duymadığını ifade etmiş ve geçen yıllar tecrübeli oyuncunun hayranlarıyla ilişkisini de düzeltmişti. Rolün büyüğü küçüğü olmaz. Benim sanatım mimik zenginliğimdir. Sinemayı çok seviyorum. Ama televizyonun etkinliği ve seyirci kitlesinin çokluğu açısından reklam filmlerinin komiği olmayı da tercih ediyorum. Televizyonda bir reklam filminde oynamama rağmen seyircide iyi bir izlenim bıraktım herhalde. Yolda yürürken sempati gösterisinde bulunuyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Uzun yıllar gazino sahnelerinde, radyo ve televizyonda programlar yapan Kurtuluş, Sami Hazinses'le Zengin Köşk Hayatı'nın komik karakteri rollerinin altından başarıyla kalktı. Cevat Kurtuluş, 1959'da kendisi gibi tiyatro ve sinema oyuncusu olan Meral Kurtuluş'la evlendi. 1977'de ise Öztürk Serengil'in sunduğu Gülünüz Güldürünüz programında görev aldı.
Kurtuluş 1991'de ise TRT1'de yayınlanan yönetmenin Sırrı Gültekin'in yaptığı, senaryosunu Sadık Şendil'in yazdığı Bir Ömrün Bedeli adlı dizide Münir Özkul, Erol Günaydın, Ayla Algan ve Suna Selen'le birlikte rol alacaktı. Usta oyuncu 6 Eylül 1992'de 70 yaşındayken İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Geriye oynadığı filmlerden bazıları kaldı. Karanlık Sular, Bir Ömrün Bedeli, Aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni, Aşağı Köylü Memo, Hiçbir Gece, Sevince, Şans Çocuğu, Sülün Osman, Melek Hanım'ın Fendi, Canım Sevgilim, Köşeyi Dönenler, Üşütük, Gırgıre'de Büyük Seçim, Görgüsüzler, Buyurun Cümbüş'e ve Akıllı Deliler oynadığı filmlerin birkaç tanesiydi.